Dostlar cümleten selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yeni kuşlar geldi. Onları sizinle paylaşayım dedim. Bunlar Sivas kuşu arkadaşlar. Bir çift. Bakın. Eşini golüyor, yumurtlatacak. Bir abimizin bu. Dedi İsmail sana bırakabilir miyim dedi. Ben dedim tamam abi getir. Bir de şu beyaz, ön perçemli beyaz var orada bak arkadaşlar. Şu kuş. Kanatları ve kuyrukları olmayan. O da yeni geldi. O da bildiğim kadarıyla Sivas olması lazım. Onu şu erkeğe vuracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz şu dişiyle bu erkek eş. Bunlardan bir yavru alıp sonra eşlerini değiştireceğim. Biraz yem atalım. Bu arada yavru da atlamış artık yuvadan. Gördüğünüz üzere yerde kendi yemiyor. Bakalım yiyecek mi? Kaçtı. Amanin Jane nasıl olmuşsun Jane? <laughs> Uik uik. <laughs> Pıttık. Bakayım kursa. Uik. Ha. Hı. Yem ya. <laughs> Evet. Buradaki yavrularımıza da bakalım. Çekil. Evet kursaklar. İdare eder. Fena değil. Yumurta mumurta yok ortalıkta. Var mı? Yok. Arkadaşlar bunların içinden bazı kuşları elleyeceğim. Bazı kuşların da kanatlarına bantlayacağım. Çünkü çatıya alıştılar. Çatıya atıyorlar. Yeni gelen yavruları onları da alıştırırlar diye. Hani bir tanesi bir kondu oraya, arkasından hepsi alıştı. Ondan kurtulmak için mecbur kanatlarını bantlayacağım. Bak bir tane domates kalmış orada, onu da yiyorlar.
Hedeften kalkıp hedefe geri inmesini istiyorum kuşların arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bakın yukarıda iki tane kuşum var. Şu yanar döneri zaten göndereceğim. Hoşuma gitmiyor. Büyük bir ihtimal alayı da gönderirim. Alay iyi uçuyor aslında 1,5 saat de bu işte buraya alıştı. Onun için büyük bir ihtimal göndereceğim. Alayı da göndereceğim. Arkadaşlar buraya file yapmıştım. Bir yolunu bulmuşlar. Buradan içine girmişler. Bakın bütün yapraklarını kesmişler ya biberlerin. Gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar alaya. Bakın. Ha. Ha. Sonunda indi yani. Yani file de bir işe yaramıyor. Nasıl yapıyorlarsa fare gibi içine giriyorlar arkadaşlar. Bu arada bıldırcınlara da bir bakalım. Bıldırcınlar ne durumda? Evet. Bıldırcınların suyunu değiştirelim. Yumurta. Evet. Yumurtlamışlar. 1 2 3. Tamam. Görevlerini halletmişler. Kamerayı şuraya koyayım arkadaşlar. Şöyle. Bunların yemini suyunu değiştireyim.
Vurik vurik. Evet arkadaşlar, yemlerini sularını değiştirdik. Yumurtalarımızı da aldık. Kapatalım. Arkadaşlar yine çıkmışlar yani. Vallahi bak. Ne yapacağım bunlara bilmiyorum ya. Nerede kalmıştık? Evet. Arkadaşlar bu yumurtaları, bıldırcın yumurtalarını bir hafta sonra falan toplamaya başlayacağım. Bir 15 kadar falan toplayıp kuluçka makinesine atacağım. Yeni yavrular çıkartmayı düşünüyorum. Onları da sizinle aşama aşama paylaşırım. Arkadaşlar tavşanlara bakın. Burada keyif yapıyorlar. Ot yollayayım onlara. Bakın arkadaşlar. Al al. Hı. Ye. Bunların keyifleri yerinde. Evet dostlar, kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Çekilin lan oradan. Vallahi billahi.